Hepinize merhaba arkadaşlar, kanalıma ve yepyeni bir video hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte yüklemedeki beyzbol sopamızı aldıktan sonra kanunsuzlara elmas alacağız arkadaşlar. Şu anda kanunsuzlar gitmesine bir saat kaldı ve yüzde elli indirime girdi. Çoğu kişi şu anda almış. Kanunsuzların hepsini alan var, bir tanesini alan var. Ben de gidip birini alacağım arkadaşlar. Ee, maviyi düşünüyorum ama en sonda belki fikrim değişir yani. Neden olduğunu size söylerim zaten. Şimdi neyin çıkacağına göre bağlı tabii ki. Ee, belki direkt bastığımızda alırız falan böyle. Ondan sonra parçalı da alırız. Şansımız olabilir yani. Ben otomattan da alacağımızı inanıyorum açıkçası. Umarım videoyu beğenirsiniz. Beğenirseniz like atıp kanala abone olup bildirim zilini açmayı, yorum atmayı unutmayın arkadaşlar. Hepsine kalp attığımı biliyorsunuz. Bunun dışında sosyal medya hesaplarım, e, Discord sunucumuz gibi şeyleri açıklama kısmında bulabilirsiniz. Yine bu videonun açıklama kısmında klanımıza katılmak için yapmanız gereken Problex klan detaylarını da bulabilirsiniz. Hemen videomuza başlayalım. Şimdi hızlı bir şekilde buradaki beyzbol sopasını alıyorum. Zaten kendisi kötü bir sopa arkadaşlar. Normal sade bir sopa yani. Evet, hızlı bir şekilde buradan da göstereyim. yirmi bir tane sopamız oldu arkadaşlar. Bununla birlikte kendisi şöyle bir sopa, normal. Diğerlerine göre kıyasla fena değil ama tabii ki de en iyisi şu sarı. Evet, şimdi de arkadaşlar sizlerle birlikte kanunsuz otomatımıza geldik. yüzde ellilik bir indirim görüyoruz. Teklide de yüzde elli ikilik bir indirim var. on artı bir cidden çok karlı. iki bine garanti çıkıyormuş bir tanesi. Ama ben emin olun otomattan çıkarmak istiyorum abi. Birini otomattan kesinlikle istiyorum. Alanlar var. Ee, Forbes, YouTube, Beyza Kaya falan böyle gayet güzel şanslı almışlar otomattan. Ee, ben de o yüzden çıkarmak istiyorum abi. Yok, Beyza Kaya çıkarmamıştı galiba ama Forbes çıkardı. Forbes abi e, yani lakabı şeytan belli. iki üç e, eski lakabı daha doğrusu oydu. Adam yani iki tane falan çıkardı. iki üç tane sarı falan çıkardı yani. Öyle hatırlıyorum. Öyle son videosunu izleyebilirsiniz bu arada. Neyse, hemen videomuza başlayalım. Evet, kanunsuz abi bakalım. on artı birden başlıyorum hadi. Abi sarı görürsek arkadaşlar yüksek ihtimalle kanunsuz demektir. Ama sarıyı görmek zor. Morları dert etmeyin. Morlar şey abi yani morun bir e, esprisi yok. Mor direkt boş atıyor yani. İkili verdi. İkili verdiyse güzel. Bak ikili hoş bu arada. Gayet iyi. Tamam, ikili versin abi. Abi sarı çıkarsa. Yemin ediyorum sarı da var ya, kanunsuz demek oluyor. Çok iyi olur. Yani bir kanunsuzu düz alalım. Arkadaşlar bunu geçmek istemiyorum. Çünkü Forbes abiden izlediğimde yani adam geçmeden almış. O yüzden ben de geçmeyeceğim. Bunun taktiği geçmemek yani herhalde. Kanunsuz da geçmemek lazım. Sarıyı görürsek. Sarıyı görmedik. Ee, olsun, geçmeyelim abi.
Çok iyi bu arada. Tamam, iki tane daha verdi. beş oldu abi. Yalnız birazcık ümidim. Gerçi seksen dokuz elmas lan manyak. Ümidim niye kesiyor? seksen dokuz elmas. Sıkıntı yok. Sarı mı? Sarı verdi. Arkadaşlar yemin ederim sarı verdi. Bir dakika. Ciddi misin? <laughs> Ne? Ne? Lan mor aldık lan. Ananı avradın. <laughs> Oha. Oha. Lan mor aldık. Arkadaşlar. Mor aldık. Allah belanı. Gece lan gece, dur ses çıkarma. Sakin. Abi sakin ol. Sakin ol. Sakin ol. Sakin. iki. Kaç parça çıkıyor? üç, dört. Üstüne de mor kanunsuz. Allah'ım. Forbes abi seni çok seviyorum abim be. Arkadaşlar direkt adama abone olun bak. Direkt abone ol. Zaten dört bin abonesi falan var. Kendisini aşırı seviyorum. E, Instagram'da kod videoları falan atıyordu. YouTube'dan da adamın videosunu izledim. Onun taktiği şu an aşırı işe yarıyor bak. Adam geçmiyordu hiç. Yavaş yapıyordu. Yemin ederim var ya, favori adamım ya şu an. Abim Allah'ım ya Rabbim. Devam. Devam. Hadi ne olur. Bir tane daha sarı. Abi sarı çıksın. Bak yemin ediyorum var ya. Hissetmiştim ya. Vallahi hissetmiştim çıkacağını. Çok iyi oldu. Mor çok iyi oldu. Mavi çıksa tabii ki daha iyiydi ama mor da iyi abi. Mor da iyi. Hadi lan bir tane daha sarı versene. Yemin ediyorum sarı ver. Abi çıldırırım burada bak cidden. Oradan da bir sarı kanunuzu alsak mesela, bir sarı parlasa yine. Çok iyi arkadaşlar. Bekleme taktiği inanılmaz iyi. Hadi sarı. Tamam, sıkıntı yok. Hemen vermez zaten. Tamam, sıkıntı yok abi. Hiç sıkıntı yok. Dert etmeyelim. Parça ver. Parça ver abi. Aynen. Adamsın. Adamsın. on üç oldu değil mi? Hiç sıkıntı yok. Hala bin dokuz yüz elmasımız var. Adamsın lan. Oğlum bir tane aldık zaten. Bir tanesi iki bin elmastı. Karlıyız yani. Bayağı karlıyız. Şimdi bir tane hadi şöyle bir boş basalım. Ne tamam. Ee, Lucky iki oldu bu arada. Lucky ondayken Forbes abiden izlediğim kadarıyla bir tane çevirince geliyor yani. Lucky ondayken hiçbir sıkıntı yok. Ama şu an Lucky iki zaten. Sıkıntı yok abi. Ee, direkt basalım. Sarı yok. Ah be. Sarı atsa var ya. Direkt anlarız kanunsuz olduğunu ama. Arkadaşlar morlara kesinlikle aldanmayın. Morlar karakter parçaları görüyorsunuz. Genel anlamıyla maviler ya. Mavi. Mavi değil mi? Aynen maviler yani şey. Beyaz daha doğrusu. Beyazlar parça anlamına geliyor. Morlar parça değil. Unutmayın. Şu an mor hiçbir işe yaramaz. Aynen mor çöp abi. Ama beyazlardan çıkar. Hadi beyaz. Heh adamsın. iki verdi.
Oradan da iki verdi. Abi yemin ederim şanslıyız ya. Ben kanunsuz'a bayağı bir bu arada yani mor çıktı ama bayağı bir sevindim. İnanılmaz sevindim. Çünkü aldık abi. Otomattan aldık, anladın mı? Ben aldım yani. Herkes mesela satın alır, bize otomattan çıkıyor bildiğin. Yani evet, iki tane daha aldık. İşin pirinden izledik videoyu abi. İşin pirinden izleyince taktiği anladık. Kanunsuzun taktiği bekleyeceksin. Bir bekleyeceksin. Ben hiç basmıyorum. Tamam, buna basarım mesela. Çıktı direkt. Tebrikler yazısını geçeriz. Aa, buradan bir tane kötü bu arada. Bir tane atması kötü bir olay. on artı birden vazgeçmem ama. on artı bir bas geç abi. Tamam, beyazlardan atar. Burayı direkt geç ya. Aynen geçelim, direkt geçelim. Direkt geçelim orayı. Ee, sarı gene. Versin var ya, ah be vermedi. Geçmeyelim bu arada. Geçince daha kötü oluyor. Okey abi. Aynen aynen abi. Bir tane daha. Aa, şu anda kötü gidiyor. Kötü gidiyor. Bir tane aldık, okey. Okey de yani. Aha beyaz. Çok iyi beyazlar var. Beyaz abi hadi. Gelir abi. Ah adamsın. Gene gelir. Gene gelir abi. Gene gelir. Aa, iki tane verdi ya. yirmi beş oldu tamam. Yarısını aldık. Sıkıntı yok. Sarı atsana. Atmadı sarı ama beyaz var. Beyaz var. Okey abi. Okey abi. Birini daha alacağız. Rahat ol. Aynen. Oradan da bir geldi. Birer birer atması tabii birazcık can sıkıyor. Ona yapacak bir şey yok yani ama. Ee, bu arada arkadaşlar Elite Pass'i alacaktım biliyorsunuz ama Elite Pass'i bıraktım artık, anladın mı? Hani bunu indirime soktular, biz de alalım yani. Herkes aldı yeter. Biz de alalım artık. üç, dört tane ve abi süpersin, yemin ediyorum seviyorum seni oyun. Abi moru verdi ya. Moru zaten aldık, rahat ol. Rahat ol, anladın mı? Güzel bir renk, iyi bir renk tabii ki. Şuradan bir sarı çıksın var ya, inanılmaz sevinirim be. İnanılmaz sevinirdim sarı çıksaydı. Tamam. Güzel. Güzel abi. üç tane süpersin lan. Yemin ediyorum süpersin. otuz dört oldu bu arada. Rahat alacağız arkadaşlar. Rahat alırız. İnanılmaz rahat alırız bence. Sarı verdi mi? Sarı ver lan. Sarı versene ya. Hissediyorum vereceğini de. Bir tane daha kanunsuz alalım. Yemin ederim çok iyi olur be. Hadi. Süpersin abi. iki iyi, gayet iyi. Yaparız ya. Aa, mor atıyor. Mor atma. Mor bize yaramaz abi. Mor bize yaramaz. Mor yaramaz. Evet, üç tane daha verdi. Güzel. Direkt basıyorum bu arada. Hiç beklemeden bastım. Sarı vermiyor. Tamam, sarı vermesin. Sıkıntı yok şimdi.
Bir tane direkt attı. Çok iyi bu arada bir tane direkt attı. Ama diğerlerini vermedi. Hmm. Bir dakika, bir tane tekliği verir şu an. Ee, verir, vermesi gerekiyor yani. Adamsın be. Beşli verdi. Beşli verdi. Beşli verdi. Beşli. kırk beş oldu. Çok iyi oldu bu be. Oğlum bu beşli var ya, harbi yemin ediyorum. Abi seni çok seviyorum Forbes abim be. Arkadaşlar direkt abone olun ya. Hani adamla hiç konuştuğum yok vesaire. Muhabbetim olmadı ama inanılmaz yani, onun sayesinde bu taktikleri öğrendim. Yoksa bilmiyordum. Yani diğer kimse de yoktu yani böyle bir taktik. Yemin ederim o adam sayesinde. Hadi sarı bir tane daha. Ah. Neyse, sıkıntı yok. Sıkıntı yok abi, tamam. Bir tane verme abi. Adamsın. Adamsın. Çok iyisin. Evet. Gayet ucuza bu arada aldık ya. üç tane kaldı. E, Lucky'miz dört iken verir mi? E, şu anda vermez. Verir mi? Yok. Tekli bir tane basalım. Verdi. Bir tane veriyor. Ha, tamam, bir tane verir. Sıkıntı yok. altı yüz elli oldu. Kaldı iki. Şimdi onlu basıyorsun. Sarı attı mı? Sarı attın mı? Atmadı. Atsaydı zaten bayağı bir iyi olurdu. Yani çok iyi olurdu neredeyse de. İki tane daha verdi ve elli oldu arkadaşlar. elli oldu şu anda abi. Yani şu an inanır mısınız? Kalanları da basmak istiyorum arkadaşlar. Çünkü sarı sanki çıkacakmış gibi geliyor. Ee, yani tabii çıkmazsa boşa gidecek. Orası ayrı bir konu bu arada. Yani çıkmazsa boşa gidecek elmaslar. Ee, hazır moru da çıkarmışken böyle yani bir hevesim var ama hiçbir fikrim yok. Bence içimdeki sesi dinleyeyim. Sonuçta benim üyeliğim var, değil mi arkadaşlar? Üyeliğim var. Yani üyeliğimiz her türlü var. Elit pesi alırız. Sıkıntı yok. Sizin de devam et dediğinizi duyar gibiyim. Devam et lan. Etinden korkanın kemiğini oğlum. Direkt geçelim ama. Bunları direkt geçelim. Yani boş buralar. Bir tane verdi, tamam. Sarıyı görene kadar. Bak sarıyı görmezsem. Görmedim, geç. Sarıyı görmezsem geçerim. Hadi. Sarı mı? Sarı yok gene. Gene sarı yok. Sarıyı göster lan. Sarıyı gö- artık bitirdik elmas. Sıkıntı yok da sarıyı görürsek çok yo- görmedik. Geç. Ee, görmeyeceğiz gibi ama ben bu elması bitireceğim. Ben buraya hazır gelmişim. Son ana kadar vazgeçmeyeceğim. Son ana kadar. Son elmas lan, gel artık. Son elmas. Yok, gelmedi.
Evet. Belki şuradan gelir lan. Nereden belli gelmeyeceği abi. <laughs> Ah, parça geliyor ya. Manyak parça veriyor. Hadi lan. Kanunsuz. Yok, beyaz attı. Son. Kankam son şans. Bitti. Belki tek atarız dedim. Çünkü tek atanlar vardı. Tam tamına sıfır elmasımız oldu ama arkadaşlar pişman değilim. Asla pişman değilim. iki bin dört yüz elmasa iki kanunsuz demek oluyor bu. iki kanunsuz demek oluyor. Şimdi moru zaten aldık arkadaşlar. Yani biliyorsunuz e, moru aldık bedavadan. Çok iyi oldu moru almamız. Sonuçta en güzellerinden bir tanesiydi. Bana göre maviden sonra tabii ki ama. E, mavi arkadaşlar al dediğinizi duyar gibiyim. Maviyi alamayacağım. Bunun sebebi manitam bana, e, manitamın en sevdiği renk sarı arkadaşlar. Yani sevgilimin en sevdiği renk sarı. E, zaten saçları da sarı kendisinin. Yani bu detayı niye verdim bilmiyorum ama kendisinin en sevdiği renk bence sarıdır zaten. Ve ona sorduğum zaman fikirlerini e, değer verdiğim için kendisi sarı kanunsuzu sevdiğini söyledi. Benim en sevdiğim tabii ki de mavi biliyorsunuz. Ama ben bu sefer onun istediği bir şey yapmak istiyorum. Yani hep kendi istediğim ödülleri aldım. Bu sefer e, sevgilime değer verdiğim için onun istediği sarı kanunsuzu almak istiyorum arkadaşlar. Yani o benim için her türlü daha önemli. E, onun için yapamayacağım şey yok zaten. E, kendisini çok sevdiğim için sarı kanunsuzu da alıyorum. E, çoğu kişide de inanın mavi kanunsuz var şu an abi yani. Çoğu insanda var. Sarıyı çok fazla böyle ben görmüyorum maviyi gördüğüm kadar. O yüzden bu seferlik böyle olsun. Sıkıntı yok bence. E, sonuçta sarı kanunsuz nedir yani, anladın mı? E, onu kırma, kırmam yani. Sevgilimi kırmam. Onun isteğini gerçekleştirip sarıyı alıyorum. Evet, sarıyı aldım. Bunu bu arada direkt fotoğraf yani kabak fotosu yapacağım. Sarı da güzel abi ya. Sarı da çok güzel bu arada cidden. Sarıyla mavi çok güzel ama tabii ki de ben halen daha maviyi seviyorum. Orası ayrı bir konu ama e, olsun. Sarı da güzel. Sarı da çok iyi abi. En iyilerden olabilir. Yine sarıyla maviyi çok sevenler var. Yani hangisi tartışılır? Bence mavidir. Ama ben sevgilimin düşüncelerine önem verdiğim için bu sefer onun istediği şeyi aldım. Bence sonuçta bir kanunsuz yani gayet iyi. Evet arkadaşlar, böylece e, videoyu bayağı bir uzattım bu arada, kusuruma bakmayın. En sonunda böyle bir açıklama yapmak istedim. E, siz de böyle sevdiğinize değer veriyorsanız bazen onun dediklerini yapın yani. Onun istediği şeyleri alıp onu mutlu edebilirsiniz daha fazla. Evet, mor ve sarı kanunsuzumuz hayırlı olsun arkadaşlar hesabımıza. E, umarım siz de videomu beğenmişsinizdir.
Yani inanın kendi hesabımda şu an iki tane kanunsuz, üç tane kanunsuz var abi benim hesabımda şu an. Aşırı derecede mutluyum ve sarı da çok güzel lan. Onun sarı da bayağı ya. Hani yüzümüzü böyle bayağı bir şey yani. Anladın mı? Ee, her şeyi yapabilecek bir adama benziyor. Mavi böyle sinirli, agresif bir adam. Yani tipi böyle çok iyi değil ama bunun yüzümüzü harbi çok tatlı bir şey. Değişik civciv yani. Bayağı civciv gibi e, değişik sarı bir kanunsuz. Bu da güzel. E, bence e, güzel bir tercih zaten. O yüzden manitama çok da bir şey demedim yani. Dedim ben dayanamam mavi alırım falan filan demiştim ama sonradan düşününce e, dedim bu seferlik onun istediği bir şey yapalım yani. Evet arkadaşlar, umarım beğenmişsinizdir videomuzu. Siz de fikirlerinizi yorumlara yazabilirsiniz. Nasıl yaptık, iyi mi yaptık, kötü mü yaptık? Mor kanunsuz da aldık böyle. Bayağı iki kanunsuz aldık bu videoda. iki bin dört yüz elmasa iki kanunsuz aldık arkadaşlar. Umarım videomu beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz like atmayı, kanalıma abone olup bildirim zilini açmayı, yorum atmayı unutmayın. Bu video bayağı bir uzun oldu. Bunun için dediğim gibi tekrardan kusuruma bakmayın. Hepinizi seviyorum. Yeni videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın ve bay bay.